Yeni yılda asgari ücret ne kadar olacak? Son günlerin en merak edilen konuların başında bu geliyor arkadaşlar. Birçok parti, birçok siyasi isimden, birçok sendikadan asgari ücret beklenti rakamları geldi. Peki gelecek hafta belli olacak asgari ücrette bakanlığın düşündüğü bir rakam var mı? İşveren sendikasının düşündüğü rakam nedir? İşçi ve işveren sendikası hangi ortalama rakamlarda buluşacak? Pazarlık hangi rakamda bitecek? Bunun hakkında bazı gelişmeler var. Kim ne kadar istiyor? Bunları sizlerle paylaşmak istiyoruz. Asgari ücretin açıklamasına bildiğiniz üzere sayılı günler kaldı. Siyasi partiler 2021 yılı asgari ücret tekliflerini daha önce açıklamıştı. Asgari Ücret Tespit Komisyonu'nun 3. toplantısı da TÜİK'in belirlediği rakamlarla tartışmalara neden olmuştu. Bildiğiniz üzere TÜİK 2792 TL gibi bir rakam açıklamıştı. Bu rakam bir asgari ücretlinin bir aylık geçinmesine yetecek rakam demişti ve özellikle asgari ücretle çalışanların tepkisini çekmişti. Gelelim bugüne kadar açıklanan siyasi partilerin beklentilerine. AK Parti, biliyorsunuz Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan asgari ücrete ilişkin gönlünüzden geçen nedir gibi soruya belli bir yere gelsin ondan sonra cevap vereceğiz demişti. Yani burada bir jest yapılabilir. Gelen rakama göre biraz artış gerçekleştirilebilir izlenimi veriyor arkadaşlar. Cumhuriyet Halk Partisi ne demişti? Cumhuriyet Halk Partisi 3100 TL barajı tabanı oluşturulsun, bunun üzerine zam verilsin demişti. Özellikle Sayın Faik Öztrak mecliste yaptığı açıklamalarla asgari ücretlilerin yüzünü güldürmüştü. Ama ne yazık ki taban asgari ücret uygulaması hakkında bakanlıktan, hükümetten bir açıklama gelmedi arkadaşlar. İyi Parti direkt olarak 3000 TL istiyor ama 3000 TL'nin yanında asgari ücretten vergi alınmasın deniyor. Saadet Partisi 4500 TL istiyor arkadaşlar. Açlık ve yoksulluk sınırının arasında bir rakam olmasını istemişti. Yine asgari ücretten vergiler alınmasın, vergi kaldırılsın demişti. Gelecek Partisi 3300 TL'lik bir asgari ücret beklentisinin olduğunu açıklamıştı. Ve yine birçok muhalefet partisi gibi asgari ücretten vergi alınmasın demişti. Ve arkadaşlar en büyük teklifi siyasi partiler olarak Bağımsız Türkiye Partisi vermişti. 10.000 TL'lik bir asgari ücret beklentisi olduğunu belirtmişti. Bu da yoksulluk sınırıyla alakalı bir durum olduğundan 10.000 TL istemişti. Ama hayaller Paris, gerçekler Türkiye ne yazık ki arkadaşlar. Peki sendikalar ne istemişti? Biliyorsunuz 3 büyük sendika asgari ücret tekliflerini, beklentilerini tam açıklamasa da Asgari Ücret Tespit Komisyonu'nda bulunan Türk İş'le beraber adım atacaklarını belirtmişti. Hak İş Sendikası Genel Başkanı Mahmut Arslan yaptığı açıklamada asgari ücretin beklentileri ve ülkemizin gerçeklerine denk düşecek bir şekilde arttırılması gerekmektedir diyor.
Hak İş olarak asgari ücretin asgari geçim indirimi hariç net olarak açıklanması gerektiğini düşünüyoruz diyor. Ayrıca asgari ücret belirlenirken yıl sonunda gerçekleşen enflasyon oranları dikkate alınmalı ve bu oranın üzerinde iyileştirme refah payı ilave edilmelidir diyor. Asgari ücretin üzerindeki vergi yükünün kaldırılmasını, ücretlerin asgari ücrete tekabül eden kısmının vergiden muaf olması gerektiğini talep ediyor arkadaşlar. TİSK yani Türkiye İşveren Sendikaları Konfederasyonu asgari ücret destekleri tüm işletmeleri kapsayacak şekilde devam etsin diyor. Ücret üstündeki vergi ve prim yükleri uygun seviyeye çekilsin diyor. İstihdamı korumak için dengeli bir asgari ücret belirlemesi her zamankinden daha önemlidir diyor arkadaşlar. Peki DİSK ne demişti? Devrimci İşçi Sendikaları Konfederasyonu 2021 yılı asgari ücret talebini net 3800 lira olarak açıklamıştı arkadaşlar. DİSK Başkanı Arzu Çerkezoğlu açıklamasında asgari ücretteki vergi yükünün de kaldırılması gerektiğini belirtmişti. Hatta ve hatta TÜİK'in açıkladığı rakamlar sonrasında birçok ilde DİSK sendikası sokaklara dökülmüştü arkadaşlar. Geldik Asgari Ücret Tespit Komisyonu toplantılarına katılan Türk İş Sendikası'na. Biliyorsunuz Türkiye'deki en büyük işçi sendikası olduğu için Türk İş Asgari Ücret Tespit Komisyonu toplantılarına katılmaya hak kazanıyor. Türkiye İşçi Sendikaları Konfederasyonu Türk İş önerileri önce işveren ve hükümetin getirmesini istemişti. Yapılan açıklamada makul, mantıklı, çalışanların kabul ve tebessüm edeceği bir rakam olursa buna evet deriz demişti arkadaşlar. Umuyoruz önümüzdeki birkaç gün içinde yapılacak bu asgari ücret tespit komisyonunun 4. toplantısında 2021 yılı asgari ücret tespitinde bu öneriler dikkate alınır. Umuyoruz sadece enflasyon oranlarına bakılıp da işçilerin maaşları 2700-2800 TL civarına çıkarılmaz. 3000 lira barajını açar. Hatta ve hatta asgari ücretlerin beklendiği gibi 3500 TL civarlarında bir asgari ücret belirlenir arkadaşlar. Kanalımızdaki anketimize katılabilirsiniz. Orada ne kadar asgari ücret beklendiğiniz hakkında bazı sorular sormuştuk. Mutlaka cevap verin. Kanalımızda da yeni haberleri, asgari ücretle ilgili gelişmeleri sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. Aşağıdaki yorum bölümünden düşüncelerinizi de bizimle paylaşabilirsiniz.